Merhabalar. yirmi üç Temmuz Cuma gününden iki bin yirmi bir yılından hepinize sevgiler, selamlar. Bir Kurban Bayramı'nın daha son gününü idrak ediyoruz. Bu vesileyle tüm sevdiklerinizle beraber, ailenizle birlikte nice bayramlara sağlık ve afiyet üzere kavuşmanızı temenni ederim. Sevgili dostlar, ticari ve sanayi emlak danışmanınız Remax Haşmet Çelik olarak sizlere hizmet etmeye devam ediyorum. Mülklerinizin en kısa sürede en sağlam bir şekilde sonuca işleme dönüşmesi için sekiz koldan hizmet etmeye devam ediyorum. Remax Haşmet Çelik farkıyla mülklerinizi işleme dönüştürmek için bana sosyal medya mecralarından, Facebook'tan, Instagram'dan, Twitter'dan, LinkedIn'den ulaşabilirsiniz. Remax Türkiye nokta com sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bu vesileyle tekrardan yolda olanlara, yola çıkacaklara bayram dönüşünde sıfır riskli bir seyahat diliyorum. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.